Çok sayıda hayvan yaralandı bu yangınlar sırasında. İşte o hayvanların getirildiği bir sahra hastanesi kuruldu Manavgat'ta.
Ağır yanıklar var maalesef. Çok ağır yanıklar var. Çok zarar almış hayvanlar. Size göstereyim.
Burası yoğun bakım ünitesi.
Burası yoğun bakım ünitesi. Burada veteriner teknikerleri, veteriner hekimler ve gönüllüler bir ordu halinde burada tek yürek olduk ve bunlar için şifa olmaya geldik buraya.
Koyunlarda yazılar var. İsim verilmiş galiba.
Hepsi gönüllülerimizin ismi. Burada onlara emek veren gönüllülerimizin, veteriner hekimlerimizin ya da teknikerlerimizin isimlerini verdik. Çünkü gerçekten çok emek verdiler burada.
4, 6, 7 koyun tedavi görüyor.
Evet, evet.
Başka ne tür hayvanlar getirildi?
Yaban hayvanları da geldi. Örneğin baykuşlar geliyor. Örneğin kaplumbağalar geliyor. Örneğin yani türünü bilmediğim bir iki kuş türü geldi. Yani çok fazla yaban hayatı da geliyor buraya.
Dünya bir köpekler gördük burada.
Serçe geldi bir tane. İşte güvercin yuvası yanan güvercin yavruları geldi. Ben aslında şunları da göstermek istiyorum. Bakın, onlar için biz ultrason cihazı aldık. Çünkü bazı çiftlik hayvanları çoğunlukta olduğu için hamileler mi, bebekleri hayatta mı değil mi onları da öğrenmek için ultrason cihazıyla bakıyoruz. Kan cihazları aldık, yoğun bakım cihazları aldık.
Karşıda bir çadır görüyorum.
Burası ilaç çadırımız. Burada da ilaçlarımız birikiyor ve buradan yani burada hastane bölümüne geçiyor. Yani muayenehane bölümüne geçiyor. Bittikçe buradan oraya sevk ediyoruz. O şekilde.
Peki mesela burada kim görev yapıyor?
Burada da bir tane doktorumuz var, plastik cerrah Barış hocamız.
Nereden geldi?
Burada Konya'dan geldi buraya.
Konya'dan geldi. Geceyi nerede geçiriyorsunuz?
Buralarda geçiriyoruz.
Burada geçiriyorsunuz.
Evet.
Çadırlarda mı kalıyorsunuz?
Yani nöbetleşe çadırlarda kalıyoruz ya da buralarda.
Zor olmuyor mu peki? Kaç gündür, herhalde 13 gündür buralardasınız.
Evet, çok zor oluyor ama onlar için değer yani.
Evet.
Onlara her şeye değer.
Şimdi bir de galiba bir eşek misafirimiz var.
Evet, bir de eşeğimiz geldi. Onun da toynaklarının altı yanmış. O yüzden onun da tedavisi burada başladı. Birkaç gün sonra daha böyle toparlayacağı düşünülüyor. Ondan sonra zaten daha iyi şartlarda bakılmak üzere çiftliğe göndereceğiz.
Burada sebze galiba.
Burada da onlar için sebzelerimiz var. Özel doğruyoruz sebzelerimizi. Çünkü bazı koyunlarımızın da ağızları yanık olduğu için yemiyorlar. O yüzden küçük küçük doğruyoruz. Ama Kadife maşallah çok iştahlı.
Kadife mi ismi verdiniz ona?
Adı Kadife oldu. Çok iştahlı ve o da gayet... Ama onun ayağında da bir sorun var yangın sebeple. Ya daha detaylı tabii ki çiftliğimizde bakılacak.